Satıyorsun kesip? Aynen ya da biz on lira yirmi lira almadığımız halde yine vatandaşa yaranamıyoruz.
Onu bile. He.
Anladın mı?
Abi kolay değil ki bakmak ya. Bu yedi sekiz ay bakıyorsun.
Özel tabii ki. Ya bir çuval, bir çuval yem mısır çıkmış yüz liraya kardeşim.
Kesmesi. He.
yüz yirmi lira, yüz on beş lira, anladın mı?
Aynen öyle. Şimdi mesela bunu yetiştirmek daha zor.
Öyle.
Şey hayvan.
Kaç diyordun abi bunlara?
otuz beş abi.
Hı.
Onlar kesmelik, onlar da otuz beş.
Hepsi otuz beş diyorsun.
Hı hı. Bir tane de horoz vardı, o da otuz beş.
Bunlar etlik ya. Horoz var ya. Bunlar iki aya yumurtlar herhalde, iki üç ay.
Bir ay var abi yani. İki ay bulmaz. Bunlar gelişmiş bu yani. Bak ibikleri patlamış zaten. İbikleri kırmızı oldu mu? Tamam. Mustafa abi kolanı alsana oradan. Kolanı al oradan.
Tamam mı? Gösterirsin.